Ve merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlere e, PES iki bin on üç ve iki bin on dört çalışmayı durdurdu göstereceğim ya da direkt atar. Öyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Her neyse e, başlayalım. İlk dosyanızın klasörüne giriyorsunuz. Neredeyse. Benim gibi mesela D'de. Gidiyorum. E, sonra gidiyoruz e, Settings'ten iki bin on üç on dört fark etmez. E, ayarlarımı yapayım bu arada. <laughs> Buradan düşüğü seçerseniz hiçbir şey olmaz. Atarsa yüksekte atar, düşükte atmaz. E, böyle kısa bir video oldu. Bayağı kısa video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Subscribe olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.